Cehaletin sayılamayacak kadar çok zararı bulunuyor. Özellikle çevremizdeki bazı kişiler cehalet sebebiyle ikiyüzlü, sahtekar, kanı beş para etmez insanlara karşı sempati duyuyorlar. Böyle manzaraları görmek çok üzücü. Mesela Che Guevara denilen bir adam var. Bu kişi yazdığı kitaplarda da, yaptığı açıklamalarda da Küba'daki masum insanların hakkını savunmaya çalıştığını, halkı için savaştığını beyan ediyor. Sürekli olarak köylülerin, masum insanların haklarını savunmaktan bahsediyor. Şimdi dünya üzerindeki gelmiş geçmiş ülke liderlerinin tamamı bunu söyler. Yani Afrika'da milyonlarca insanın ölümüne sebep olan sömürgeci devletlerin yaptıkları açıklamalara, yazdıkları yazılara baktığınızda da buna benzer açıklamalar görürsünüz. Hepsi merhametten, adaletten ve insan haklarından bahseder. Bu böyle süslü cümleler kurmalarındaki sebep insanların ilgisini toplamaktır. Yani burada bir riyakarlık söz konusu. Hatta bazen insanların beğenisini çekebilmek için halka, masum insanlara bazı yardımlarda bulunurlar. Yani "Aa, ne iyi adam" desinler diye. Taraftar toplamak, takipçilerini çoğaltmak amacıyla böyle riyakarca faaliyetler yaparlar. Bu Che Guevara denilen adam da, Fidel Castro da Küba'daki ezilen halkın haklarını savunmada böyle bir amaç güdüyorlardı. Yani orada zulme uğrayan insanların haklarını savunmaya çalıştılar. Oradaki halkın desteğini arkalarına almak için. Tabii burada çok ciddi bir riyakarlık ve ikiyüzlülük söz konusu. Yani bu adamlar oradaki masumlara yardım etmekle iyi bir amaç taşımıyorlardı. Oradaki insanların kendilerini desteklemesi için bunu yaptılar. Oraya lider olabilmek, halkın sevgisini kazanabilmek için. Yani bu herifler gerçekten masumları önemsiyor olsaydı Sovyetlerle işbirliği yapmazlardı. Çünkü Sovyetler milyonlarca masum insanın ölümüne sebep olmuş bir terör devletidir.
Yani dünya tarihindeki hiçbir terör örgütü Sovyetler Birliği'nin işlediği cinayetin onda birini dahi işleyememiştir. Yani Che Guevara denilen bu adam Stalin'e karşı övgü dolu sözler diziyor. Stalin dediğimiz kişi uyguladığı tarım faaliyetleriyle 5 milyondan fazla insanın ölümüne sebep oldu. İkinci Dünya Savaşı sırasında uyguladığı icraatlarla 26 milyondan fazla Sovyet vatandaşının ve sayılamayacak kadar Alman vatandaşının ölümüne sebep oldu. Sovyetler yine aynı şekilde Kırım'da yüz binlerce Müslümanın mağdur olmasına sebep oldular. Kırım Tatarlarına karşı korkunç zulümler gerçekleştirdiler. Yani Che Guevara'nın da Fidel Castro'nun da kalbinde zerre kadar iyilik bulunsaydı böylesine eli kanlı bir terör devletine karşı böylesine övgü dolu sözler dizmezlerdi. Gerçekten kalplerinde iyilik bulunsaydı böylesine eli kanlı kişilerle işbirliği yapmazlardı. En önemli nokta da şu. Eğer bu heriflerde zerre kadar hayır ve iyilik bulunsaydı, kendilerini yaratan ve rızıklandıran Allah Teala'ya karşı kulluk vazifelerini yerine getirirlerdi. Bu şekilde küfür üzere yaşamazlardı. Yani Rabbine karşı sorumluluğunu yerine getirmeyen bir insanın diğer insanlara karşı nasıl bir iyiliği olabilir? Yani diğer insanlara karşı iyi davranıyor gibi görünse de bu iyi davranıyor gibi görünme hali bir riyakarlıktan ibarettir.